Merhabalar, Doktor Erkan Gürgen, omurga cerrahisiyle uğraşıyoruz. Hastalarımızın en ilginç soruları oluyor tabii bu e, diyaloglarımızda. Diyorlar ki biz ameliyattan sonra fizik tedavi gerekir mi? Şimdi şöyle, nörolojik defisit dediğimiz bel fıtığı ameliyatı için şimdi söyleyeyim size. Ayağında güçsüzlükle gelen hastalarımız oluyor ve bu ayağındaki güçsüzlükle gelen hastalara zaman zaman biz e, cerrahi girişimi yapsak bile bu ayağındaki güçsüzlük hemen toparlamıyor. Bu tür hastalara fizik tedaviye hekim arkadaşlarımıza göndermek zorunda kalıyoruz. Çünkü ayakta nörolojik defisit dediğimiz, düşük ayak dediğimiz ayak bileğini kaldıramama şeklinde örneğin şikayetleri olduğunda o fizik tedavi uzmanlarının desteğiyle o nörolojik defisiti en aza indirmek için destek alıyoruz. Ama rutinimizde bel fıtığı ameliyatı yaptıktan sonra ne yapıyoruz biz bel fıtığı cerrahisinde? Hastanın ağrısını geçirmeye yönelik siyatik sinir üzerindeki baskıyı kaldırıyoruz. Hastanın ağrısı geçtikten sonra ek bir tedaviye gerek kalmıyor. Yani özetle hastada eğer nörolojik defisit dediğimiz ayak bileğinde bir güçsüzlüğü var ise ameliyat sonrası dönemde ağrısı geçen hastaların ayak bileğindeki güçsüzlüğünün düzelmesi için fizik tedavi uzmanı meslektaşlarımızdan destek almamız gerekiyor efendim. Herkese ağrısız bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.